yirmi üç Nisan siz çocukların bayramı, ne söylemek istersin?
Çok mutluyum. Gösteri yapamayacağımız için de biraz üzgünüm. Büyük bir ihtimal Anıtkabir'e falan giderim.
yirmi üç Nisan'ı çocuklara Atatürk armağan etti biliyorsun. Atatürk'e ne söylemek istersin Atatürk karşında olsaydı?
E, çok teşekkür ederdim. Hmm, başka da bir şey demezdim.
Çocukların bayramı sizin bayramınız. Ne söylemek istersin yirmi üç Nisan'la ilgili?
Yani söyleyebileceğim tek şey atama e, bize bu bayramı armağan ettiği için çok teşekkür etmek. Dünyadaki hani sayılı çocuk bayramlarından başka hangi lider yapmış böyle güzel bir şey? Çocuklara başka böyle güzel bir şey armağan eden hangi komutan var? Mutluyum çünkü bizim bayramımız, çocukların bayramı. Atama bize bu bayramı te- armağan ettiği için teşekkür ediyorum.
E, Atatürk şu an karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin?
Yani nasıl bu kadar iyi, zeki bir lider olup da çocuklara bile bu kadar merhametli davranıp böyle bir şey armağan etmek nereden aklına geldiğini sorardım.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı sizin bayramınız. Sen neler söylemek istersin?
Çocuk bayramını çok seviyorum. Atatürk'e çok teşekkür ederim. Çocuk bayramını iyi ki iyi ki bize vermiş.
Atatürk karşında olsaydı şimdi ona ne söylemek isterdin ya da ne yapmak isterdin?
Atatürk teşekkür ederim.
Özgürlük demek benim için. Yani her şey demek. Seviyorum. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Teşekkür ederdim. Bu bize armağan ettiğin şeyler için çok minnettar olurdum.
Ben yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı seviyorum çünkü Atatürk onu biz çocuklara armağan etti.
Atatürk şimdi senin karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin?
E, Atatürk'ü sevdiğimi söylerdim. Onun çok iyi şeyler yaptığını, yaratıcı olduğunu söylerdim.
Yani bence çok güzel. Yani ben kendimi mutlu hissediyorum. Ya ona bir şeyler söylemek yerine çok kocaman bir sarılmak isterdim. Keşke tekrar yaşasaydı.
Nasıl söyleyeyim? Çok güzel bir gün. Bizim bayramımız olduğu için çok mutluyum. E, güzel bir duygu. Atamız sonuçta e, bize armağan etmiş. E, sarılırdım. Onunla gurur duyar- duyardım. Sevinirdim. Kucaklardım.
Güzel hissediyorum.
Ki yirmi üç Nisan'ın çocukları Atatürk armağan etti biliyorsun değil mi? Peki şimdi senin karşında Atatürk olsaydı ona ne söylemek isterdin?
Az önce elime kuş kakası bulaştı da. Onu söylemek isterdim.
yirmi üç Nisan siz çocukların bayramı, ne söylemek istersin?
Mutluyum.
Bu bayramı bize Atatürk armağan etti biliyorsun. Atatürk şimdi senin karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin?
Çok iyi şeyler söylerdim. <laughs> Ya unuttum ya.
Kutlu olsun diyerek. Bu pamuk değil, böyle sünger gibi bir şey.
Keşke çocuk olsaydım ben de. İyi ki bağışlamış yani. Atamız varmış, iyi ki. Teşekkür ederiz ona. Nur içinde yatsın. Başka ne diyebilirim?
yirmi üç Nisan siz çocukların bayramı. Ne söylemek istersin yirmi üç Nisan'la ilgili?
Bilmem.
E, Atatürk şu an karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin? Ya da ona sarılmak ister miydin? Ne yapmak isterdin?
İsterdim. Seni seviyorum.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne söylemek istersiniz?
Atamızdan çocuklarımıza en büyük armağanımız. Ee, ona buradan minnetle şükranlarımızı iletiyoruz tekrar. Çocuklarımızın bu mutlu gününde bizler de çok mutluyuz.
yirmi üç Nisan'ı bize Atatürk armağan etti. Atatürk karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Tabii ki de çok teşekkür edip sarılmak isterdik. Ailecek Atatürk'e sarılmayı çok isterdik. Ona teşekkürümüzü iletmek için.
Çocuklara armağan, yani çocukların sevinmesini isterim. Onu çok sevdiğimi söylemek isterdim.
Atatürk çok iyi biri, iyi yapmış yani. Bize bayram vererek zaten yani yurtu da kurtardı. Yani çok iyi biri. Bir şey söylemeden sarılırdım herhalde.
Vallahi biz İzmir'den geliyoruz. Bugün geldik. İşte oğlumuza Anıtkabir'i gösterdik. Kurtuluş Savaşı Müzesi'ni gezdi ve Atatürk'e ilk ziyareti oldu. yirmi üç Nisan dolayısıyla memleketin nasıl kurtardığını orada belgeleri de var. Minnettarız. İyi ki Atatürk'ümüz varmış ki bugünlere ulaşabilmişiz. Kutlu olsun yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Daha güzel bayramlara inşallah, daha özgür bayramlara diyoruz.
yirmi üç Nisan yaklaşıyor. yirmi üç Nisan sizin...
Bak bende robot var.
Evet, çok güzelmiş.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Peki Atatürk'ü seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Peki şimdi...
Konuşmam lazım, arkadaşım beni bekliyor.
Tamam, seni daha fazla bekletmeyelim. Peki bir şey sorsam sana. Atatürk'ü biliyor musun?
Aha, ще можно увидеть. Ip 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 ip. Можно сюда. Пока.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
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 yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.